Ogrenmen.com takipçileri, bugün gene yapılan sunumların içinde bir çalışma vardı ki arkadaşımız din kültürü öğretmeni. Kendisi oyunlarla din kültürü, davranış biçimlerinin, bu dersteki davranış biçimlerinin çocuklara oyunlarla kazandırılması yönünde bir sunum yaptı. İnanın ben de çok beğendim. Hocam nereden aklınıza geldi? Yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Çünkü neden? Din dediğimiz zaman hani üstündeki o saygı duyulan, itina gösterilen bir takım kavramların oyunlaştırılması fikri gerçekten çok enteresandı. Nasıl bu cesareti de gösterdiniz ayrıca ya da ne oldu, nasıl bir süreç izlediniz? Yüksek konuşursanız.
Şöyle oldu. İlk başta ya bu derse ilk girdiğim zaman ders sıkıcı geçiyordu. Hani dersin daha eğlenceli, öğrencilere daha sevdirilmesi için böyle bir şey yaptım ve öğrenciler tarafından sevilince de devam ettim. Burada da sundum. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah devamı gelir.
Yani dersleri daha, çünkü mesela sizin ders verdiğiniz öğrenci yaş grubu 4-5,
Dördüncü sınıftan sekizinci sınıf.
8. sınıfa kadar. Bunu oyuna dönüştürdüğünüzde tepki aldınız mı yani ya din kültürü dersi, işte surelerle ilgili bilgiler verildiğinde peygamberin hayatıyla ilgili ya da diğer bilgiler, kavramlar bir oyunun içinde fikri insanlara şey geldi mi?
Ya başta öğrenciler de hani biraz böyle çekingen duruyor işte ya din dersi, oyun, oyun biraz böyle şey biraz şey oluyor ama sonradan onlar da alışıyor yani kendiliğinden oturuyor.
Ama çok çok güzel.
Sonuçta amacımız öğretmek. Hani bunun için gerekli olan yol ve yöntem neyse değiştiriyoruz. Sonuçta öğrenciler hani bilgisayar çağında işte internet çağında olduğu için normal bir klasik anlatmayla kesinlikle öğrenci bizi dinlemiyor. Dinlemediği gibi anlamıyor. Hani onu anlayabileceği şekilde onu eğlendirmek amacıyla böyle yaptım. İnşallah amacımıza ulaşırız.
Kesinlikle amacınıza ulaşacaksınız ve ayrıca da örnek olması için de sizin çalışmanızın, sizin gibi arkadaşların çalışmalarının hızla eğitim hayatına geçirilmesi gerekiyor. Çünkü manevi değerlerin hem din öğretiminin öğretimi anlamında da çocuklara katkı sağladığını, onu öbür tarafta da değerler açısından da çok önemli bir davranışa dönüşme açısından çalışmanızı çok destekliyoruz.
Tabii tabii kesinlikle.
Ayrıca da hocamla da yakalarsak hocamı daha detaylı eğitim sohbetinde görüşme yapmak istiyoruz.
Teşekkür.
Görüşmek